Dostum.
Evet.
Nerede kalıyor?
Ne yarasa mı?
Yok, ne yarasası, bırak yarasayı. Yer nerede kalıyor tam böyle? İçeri indiğin zaman. Yani gidiş nereye doğru?
Gidiş bir o tarafa doğru.
He.
Şurada havalandırma var.
Havalandırmaya geç. Havalandırmayla işimiz yok.
Şuradan şöyle bir gidiş var.
To- toprak mı dolu?
Ha, toprak dolu, kapalı.
Aşağısı.
Ha, burası ha.
Alt, bu alta doğru gitmiyor mu?
Bu mu? Yok.
Yok.
Bu burada kalmış.
Orası niye öyle dolu?
Abi burası böyle değildi ya.
Siz çalışırken böyle değildi burası.
Şu, ha.
Sizden sonra mı oldu böyle? Al güzel videoyu al bakalım orayı. Şöyle şu şekilde tut. Şöyle tut. Işıkları da tut güzelce. Hı.
Evet.
Güzel çek, hızlı hızlı çekme bak.
Tamam. Önce şuraya çekelim. Evet. Önce burası.
Ne tarafa doğru gidiyormuş bir göster bakalım bu tarafı, ben göreyim.
Şuradan bir havalandırma. Abi bak. Şu normalde şuradan şeye doğru gidiyorduk bak.
Lan inmeyeyim inmeyeyim dedim, artık indim ya. Ver bakalım şu feneri bana.
Şurası.
Sen cihazı tut oralara. Oraları geç. Kasalar varsa vardır. Burayı da geç. Burası toprak dolu. Buradan gidiyor bu.
Evet.
Aynen. Burası toprak dolu. Buradan da gidiyor bu. Hmm. Çekil bakayım oradan. <clears throat> Getir feneri, tuttum yerler bu. Buraya bakacağım. Bak küçücük küçücük taşları nasıl doldurmuşlar, görüyor musun?
Evet.
Hı. Yani orada ne varmış? Oo. Üf, üf. Nereden geldi bu hava?
Yukarıdan geliyor.
Hayır, buradan gelmiyor. Ama süper. Ama çok süper. Buradan gelmedi, buradan geldi. Oo, buradan geliyor hava.
Oradan.
Üh, üh, üh. Yeter bakalım. Hava buradan geliyor.
Aynen oradan geliyor abi.
Aşağıda bir yer açık bunun. Hemen hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Geri çek. <clears throat> Sigara yakacağım. Ama nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Evet.
Bak burası oradan daha güzel. Hemen bir sigara yakalım. Göstermek için yapıyorum ya.
Evet.
Dur.
Gördün mü nasıl vuruyor bak. Çok müthiş bir hava geliyor. Bunun aşağıdan bir yer açık, buraya da bağlantılı bu. Gidiyor böyle. O yüzden dedim burası dolgu komple.
Aynen öyle.
Bura boşalacak. Anladın mı? <clears throat> Zaten yukarıdan buraya su damlamış. Buradan bir yerden su akıyor. Bak, bak görüyor musun buraya damla damla yapmış. Oraları damla damla yapmış. Yukarısı açık ama buradan müthiş bir hava geliyor.
Evet.
Havanın gelmesi de oradan. Orada açık. Buradan müthiş bir hava geliyor. Üf. Eyvah diyorum sana. Gördün?
Aynen.
Kamerada gözüküyor mu?
Görünüyor abi.
Bak külleri gördün mü?
Öyle bir he. Kül nasıl geri geliyor?
<clears throat> Bak. Ver içini göstereyim bari ya hazır.
Aynen.
Anam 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 anam. Şimdi bakın arkadaşlar. Hani ben çıplak gözle görüyorum ama şöyle yapalım. Burası böyle gidiyor. Aşağıya doğru gidiyor. Aşağıdan da süper bir hava geliyor. Zaten açık orası ya. Sadece dolgu var içeride. Bak şöyle. Hı. Yani bura boşalacak. Bak. Bura boşalacak. Bura hep dolgu. Al bakalım şu kamerayı. Basma ekranı. Orayı bir daha tut küllerine. Çok yaklaştırma ya. Gözüküyor mu?
Görünüyor. Hem de o biçim.
Hı. <clears throat> Bura havalandırma. Bak buradan aşağı gidecek bu. Yani şu, bak şunu görüyor musun şu kayayı? Öyle bir atayım kendimi. Bunu buraya koymuşlar bak. Buraya kapak. Bura boşalacak. Şu kalkacak. Bundan sonra gidilecek. Elle yapılmış bunları. Yani yoksa bunu boşuna koymazlar. Görüyor musun burayı?
Evet.
Buradan böyle gidilecek. <clears throat> Burası da aynı. Bak. Görüyor musun? Yani iki türlü. Buradan girdiğin zaman içeriye bir buradan gidiyor. Bura komple toprak. Bir de buradan ama bence asıl şey bura. Buradan çok güzel hava geliyor. Buradan inanılmaz hava geliyor.
Kasa mı ne bu? He?
Bilmiyorum ki abi.
Kasa mı ne? Olabilir. Olabilir. Ne yapıyor bu? Şunu görüyor mu oradan? Net gözüküyor mu? Güzel gözüküyor mu?
Aynen. Görünüyor.
Görünüyor değil mi? <clears throat> Çek geriye. Geriden böyle yavaş yavaş. Heh. Oh, gel sen. Aynen aynen ya. Abi nasıl yaptınız siz bunları böyle? Bura boşalacak hadi. Bura, bura boşalacak buradan. Buradan dolduracak. Buradan verecek. Oradan da birisi alacak. Ufak ufak dışarı çık sen. Ver onu bana. Ben sana dışarıda vereyim bunu.
Aynen.
Aynen bak burada olur bu çalışma. Böyle geriden ileriden ben çıkıyorum, çıkarken güzel güzelce alırsın. Tek elle tutma, çift elle tut. Heh, öyle. Kendini emniyete al, geriye çık. Böyle bir güzel analiz yapalım bir daha. Bunu buraya boşuna koymazlar. Dediğim gibi yapılacak burası. Bura komple boşalacak. Yani buradan kovalarla açacak. Biri burada dolduracak, iki kişi burada çalışacak, biri buradan verecek, biri de oraya verecek, dökecek aşağı.
Aynen.
Öyle yaparsınız ancak. Yani belli. Evet arkadaşlar. Ee, dolgu yani aşağılara inilmemesi diye, inilmemesi için kimse inmesin diye gayet güzel doldurmuşlar burayı. Şöyle bir <clears throat> yakışıklı olalım. Ha, nasıl? Aşağıyı görmen lazım.
On numara.
He?
Burayı görmen lazım.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi diyorum sana. Burası tam çalışılacak yer ki bak bir hava geliyor, anlatamam sana.
Hadi ya.
Zaten dolgu burası da belli.
Mükemmel hava geliyor vallahi.
Gelebilirsen bırak gel onu, ben anlatayım sana, gel.
Bunu kapatayım mı?
Çık, hayır. Geriye çık, geriye çık biraz daha. Geriden al lan.
Geriye çık ya, sıkıntı yok.
Aşağısı uçurum.
Hı?
Buradan bir tane daha buraya çekelim. Bak.
Evet.
Bura doldu. Tamam mı? Burası mükemmel bir şekilde böyle doldu. Çık şimdi buradan yukarı. Çık yukarı. İçeriye tut, güzel alsın.
Şuraya bir tutar mısın?
Çık.
Evet.
Eğil oraya. Eğil oraya.
Uh.
Ha, gördün mü? Müthiş müthiş. Yukarıya bak, havalandırma.
Oo.
Orası açık, su damlamış. Ayağının olduğu yere pıt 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 pıt. Bak görüyor musun aşağıyı?
Evet.
Gidiyor. Al bunu tut böyle. Feneri içeri doğru tut.
Harika bir hava var ya.
Gidiyor.
Yemin ediyorum harika bir hava var.
Yani biraz durdum orada, çektim böyle içime. Ta en aşağıdan geliyor bu.
Çok güzel bir temiz bir hava var.
Müthiş.
Yani.
Şimdi bak. Şuradaki kasa. Şuradaki kasa. Alenen kasa var belli. Net kasa.
Evet.
Şimdi ver feneri bana. Buradan da bir tane gidiyor. Tamam mı? Buradan da bir tane gidiyor. Bak buradan da. Oradan da bir havalandırma var. Ama orası çok kapalı. Buradan da gidiyor bu.
Evet.
Ama burası çok net dolgu. Gördün mü? Net dolgu burası. <clears throat>
Evet. Çok güzel.
Bak görüyor musun bu kayayı? Bu kayada kapak yapmışlar oraya. Buradan, buradan boşalacak.
Yani burası komple boşalacak.
Tabii burada nasıl boşalacak? İki kişi burada. Bir kişi orada. Yukarıya alacak, aşağıya sallayacak oradan.
Evet.
Burası yani sabah bir gelsen akşama kadar burayı açarsın. Net. Burası zaten bir oda.
Yani.
Burası bir oda. Şimdi odaların şeklini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Odalar böyle oluyor. Lan bırak şu sigarayı, şöyle burayı çek güzelce.
Çekiyorum çekiyorum abi.
Net çeksin. Yani burası bir oda arkadaşlar. Ee, bu yerler, bu tarz yerlerde insanlar hep böyle kare şeklinde örülmüş yer arıyor. Ama kayalık sistemlerde odalar böyledir. Ee, normal toprağın altını açarlar, oyarlar. Yine böyle her zaman gösteriyorum. Yan duvar düz, bir taraf basınç yapısı yapması için yaparlar ki yıkılmasın, çökmesin şu şekilde.
Evet.
Üçgen tarzı hep. Buralarda hep zaten e, beslemeler yapmışlar. Bak hep parça parça görüyor musun koymalar?
Evet.
Hep horasan. İşçilik yani. Yani hep doğal diyorlar ya işte. Böyle doğallık olmaz. Şu akıntılar var ya şunlar. Zamanında aka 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 bunlar böyle oluyor Fatih.
Evet.
Yani a, su çekiyor ya toprak. Akıyor su. Burada kalıyor üzerinde, nem yapıyor abi. Bin yıl mı, iki bin yıl mı, üç bin yıl mı? Yani işçilik bu. Ama burası kasa. Net kasa. Net yani net. Karı.
Bakalım, bakalım mı?
He? Yani, yani bırak şimdi karını marını bakmayı. Burada çalışan arkadaşlar. Ya bunlar çalışıyor burada şimdi.
Evet.
Öbür yere malzeme olmasın.
Evet. Ayıp olur.
Yani malzeme olmasın. Ama burası dediğim gibi alınacak abi.
Yine yine Fahri abi. Suratlar, muratlar, cinciler, minciler hepsi burada.
Evet.
<clears throat> Aşağıyı net böyle alıyor musun güzel kardeşim?
Evet.
Al ya.
İçeriği net alıyor musun? Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Burası dolgu. Bakın bu taş kapak, yani tuzak yapılmış buraya gitmesin diye. En fazla çekersen bu tarafa bunu.
Evet.
Burası boşalacak. Boşala boşala aşağıya. Ee, büyük ihtimalle belli bir yere kadar burada. Burada ne kadar işçilik var? Aşağısını bilmiyorum. Şurada iki günlük işçilik var. İki gün bile yok belki. Burada boşalır. Ha, o tarafa doğru başka var mıdır bilmiyorum. Vardır belki. Ama burası böyle geniş. Bu kadar çok dolduğuna göre burası geniş. Evet, yayını bitirelim. Yayını kapatalım. Yavaş yavaş. Dışarı çık, dışarı çık, kapatma. Kapattım bile. Dışarı çık. Sen de çık şimdi. Yavaş. Yavaş kendini emniyete al ondan sonra. O var. Şurada çalışılır işte. Buraya bir merdiven yaptım. Aa, ama güzel oldu. Kapak için güzel olur. Kapak için güzel olur. Burada her türlü çalışılır. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri, böyle geriden alırdı. Burayı al böyle güzel güzel. Evet arkadaşlar. Burayı alıyor mu? Şurayı alıyor mu?
Hı hı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ortadakine basayım, tamam.